Merhabalar. Bu çalışmamızda Ş nasıl çıkarılır ve alıştırmalarını yapacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Eğer C ve Ç seslerini çıkarabiliyorsanız o zaman Ş'yi çıkarmak çok kolaydır. Ç çıkaracakmış gibi dilimizi hazırladığımız zaman dilimizin arkasında bir nefes basıncı oluşur ve dışarıya herhangi bir nefes çıkışı olmaz. Dilimizi yavaş yavaş damaktan ayırır ve nefes geçişine izin verirsek çıkan ses Ş olacaktır. Ş, Ş, Ş. Ş sesi sadece nefes çıkışıyla oluşmaktadır. Eğer C veya Ç'yi söyleyemiyorsanız o zaman hmm sesindeyken nefes e, burundan çıkmaktadır. Burundan nefes çıkışını kesip dili damaktan hafifçe ayırırsak dil ve damak arasından geçen nefes şeyi verecektir. Hmm, ş, hmm, ş. Neyi de söyleyemiyorsanız o zaman e, S iki yerden çıkar. Biri alt dişlere dilin değdirilerek çıkarılan S sesi. Bir de üst damakta çıkarılan ve konuşma bozuklukları arasında ıslıklama diye tabir edilen S sesi. İşte bu ikinci S sesindeyken dilimizi geriye doğru çekersek S Ş'ye dönüşecektir. Bu bozuk S Ş'ye dönüşecektir. İşte şeyi çıkarmak bu kadar kolaydır. <laughs> Gerçi bana kolay geliyor da inşallah siz de e, çıkarabilirsiniz. Çıkaracağınıza inanıyorum.
Bu çalışmamızda Ç ve, ve Ş seslerini birlikte kullanacağız. Eğer Ç'yi söyleyemiyorsanız siz Ç yerine N sesini veyahut da e, onu da söyleyemiyorsanız bozuk S sesini, Ş, ıslıklama sesini kullanabilirsiniz. Burada amaç dilin şey çıkan bölgesine otomatikman geçişini sağlamak. Alıştırmaların amacı budur. Yani dile yeni bir e, öğrenilmiş refleks kazandırmak. Önce i sesiyle başlıyoruz. Çiş, çiş. Ç'den Ş'ye geçerken araya bir i sıkıştırıyoruz. Hepsi bu. Çiş, çiş gibi. Bu e, şeyi zamanla kısaltarak çiş hecesine ulaşılabilir. Biz e, videoyu uzatmamak için üzerinde fazla durmayacağız ve Ü sesine geçeceğiz. Ü sesinde dudaklar öndedir. Ç ve Ş çıkarılırken de dudaklar önde olacaktır. E, dudak ve çene yapısını belirleyen ünlülerdir. Ünsüzler e, ağız içinde oluşurlar. Çüş, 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 çüş gibi. Sonrasındaki adım ise Ö'dir. Ö, Ö diyecekmiş gibi ağzımızı hazırlayıp Ç ve Ş arasına Ö'yü sıkıştırıyoruz. Çöş, çöş, çöş gibi. Bundan sonraki E sesidir. E sesini E çıkaracakmış gibi ağzımızı hazırlayıp Ç, Ş arasına da E'yi sıkıştırma yöntemimiz bu. E, çiş, çeş, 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 çeş gibi. Bundan sonrası kalın ünlüler. Kalın ünlülerle çalışmadan önce Ç sesini sanki ç hecesi çıkaracakmış gibi dilimizi buna göre konumlandırmamız lazım. Ç, çış, çış, çış. Sonrasında u, çuş, çuş ve sonrasında da o, çoş, çoş, çoş. En sonunda da a, çaş, çaş, çaş. Ağız açıklığı e, doğrudan doğruya ünlülerin e, talep ettikleri açıklık doğrultusunda gerçekleşir. E, A sesinde ağzın en açık olduğu sestir. Bu yüzden en sona onu bıraktık. Bu çalışmaları yaptıktan sonra Ç yerine N, L harflerini getirerek alıştırmalarımızı buna göre de yap, yapalım. Daha sonra da diğer ünsüzleri koyarak çalışmalarımızı sürdürelim. Unutulmamalıdır ki her bir çalışma yeterince yapıldığına kanaat getirildikten sonra bir sonrakine geçilmelidir. Bir hareketi ne kadar çok yaparsanız o hareket sizde bir süre sonra refleks haline gelir. Bu alıştırmalardaki amaç da budur. Şimdi niş, liş gibi N ve L çalış, çalışıp sonraki diğer ünsüzlerle devam etmenizde fayda vardır. Kolay gelsin diyeceğim ama burada bir not eklemek istiyorum. Bu Ş ile J aynı yerden çıkan iki ünsüzdür. Tıpkı F ile V, S ile Z olduğu gibi. F ile V arasında ya da S ile Z arasında ne gibi bir fark varsa Ş ile J arasında da o fark vardır. Örnek: V, V, S, Z. Yani harflerin biri sadece nefes akışıyla çıkarken diğeri de ses tellerinin titreştirilmesi, yani bir ses çıkarılmasıyla çıkmaktadır.
S, sadece e, nefes akışı. Z de de e, nefesle birlikte ses çıkışı vardır. Elinizi boğazınıza götürdüğünüzde boğazınızdaki titreşmeyi fark edebilirsiniz. S'de titreşme olmaz, Z'de olur. S, S. Aynı şekilde Ş'de titreşme olmaz, J'de olur. Ş, J. Bu bakımdan çalışmaları çiş, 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 çiş şeklinde yaparsanız her iki sese de aynı anda hakim olabilirsiniz. Kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.